Hristiyan Ronaldo efsanesin efsane Senin olduğun yer demesi falan hikaye Böyle bir kraldan dünyada var bir tane Attığın bütün goller taraftara hediye Sü, yedi numara sü, 5 kez balon dor sü On kez yılın futbolcusu cereyi düşü Pes etmek yakışmaz, ey durmaz hiç yorulmaz Ya taraftar yanında, ha intikam kanında Pes etmek yakışmaz Durmaz hiç vurulmaz Taraftar yanında İntikam kınında. Dünyanın en kılası 37 yaşında Seni insanlar bulsun Göz yaşında Beni bir kayemde olamaz Hiç kimse efsane Üç tane Ronaldo var Messi'den bir tane On numara sırtında Hedefte her kale Gözümde senden değerli Sadio Mane Leo 22 gol kralı 10 İspanya kupası Lionel Messi ya yeah. bir dünya kulası 7 kez balon bu senin için zor Üzülme Ronaldo Efsane Leo 22 gol kralı 10 İspanya kupası Lionel Messi ya yeah. bir dünya kulası